Bulbozor çarm. Bana ver şenge. Bulbozor çarm. Bulbozorun çarmı yok lan. Annenin amcığı da yok. Bulbozor çarmı işte. Kestim. kestim. Rabi, <laughs> bir mal, şey var. Bırak kes, bırak kes. Bir daha yap. Bak bundan verdi. Neyden? Kestim. kestim. Kestim çocuğa Var. Bu da arada gibi olsun. Öldüm. İki lafını sen adam. Orhan. Hel, dur. Valvosu kesiliyorum. Ben bir buçuk tek poin daha Arda tekteyim makasım yok Kadın kadın Arkadaşlar evet. Hay hay hay. Oha Gel Gel Kapan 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 Gideyim mi? Gideyim mi? Gör Gideceğim kapa kapa

Ağzını bir da alalım kesin, bir Ben bırakıyorum, yeter <laughs> Arda para, tek kesin, Bu benim, bu benim, bu benim. Ne, ne? ne? oluyor? Orospu olmama hilesi diye şey var bir, bir şey var mı Arda? Var onunla işte Kerem Tamam <laughs> <laughs> herkes gitsin bizden. Kesiyoruz. Açıyorum trafik. Öl. sadece Abi sadece. Abi sadece. Abi sadece. Ölmedim değil mi? sadece. Abi sadece. Abi sadece. Onları sadece. Abi sadece. bak. sadece. kesiyorum sadece. Kes Aa, Kerem, Kerem, Kerem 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 sen ne demiş sanırım? Ben de değil. Sıkayım. Kerem çabuk gel. Kestim. Ben de. Aç. Kestim. Kestim. Ben de. Ne onun üstüne şey altına. Ya Kerem senin el uzun. Tam hızın kapadım gibi. kanka kapadım ya. Kestim. Helal lan sana. Helal lan sana.